Bugün oy, Boyka da bizimle birlikte. Merhaba de abilerine. Abilerine merhaba de. <laughs> Evet, bu da bizimle birlikte ama maalesef konumuz bu değil. Konumuz kedi olmadığına göre bugünkü konumuz başarı küçük ama sürekli adımların sonucudur diyoruz ya. Ondan birkaç örnek vereceğiz. dört yıl önce spora başlamış olsaydık, günde yarım saat kardiyo, yarım saat ağırlık idmanı yapıyor olsaydık ve dört yıl boyunca bunu devam ettirseydik, şu anki vücudumuzu tahmin edebiliyor musunuz? Hem fiziksel, hem zihinsel, hem de sağlık olarak çok daha ileride olacaktık değil mi? Bir güzel beslenme düzenimiz olacaktı. Daha fit görünecektik, daha mentalite olarak sağlam hissedecektik, daha özgüvenli hissedecektik değil mi? Sadece dört yıl önce sadece günde bir saat idman yaparak bu raddeye gelecektik. Ama normalde günde yarım saat kardiyo. Ya kim sikler abi yarım saat kardiyo değil mi? Yani pek bir şey beklemez insan bundan bir günde yani. Bundan dört yıl sonra şey deseydik, lan keşke dört yıl önce yatırıma başlasaydım. Keşke dört yıl önce spora başlasaydım dememiz daha mı iyi? Şu an zaten böyle diyoruz. Zaten bunun pişmanlığını yaşıyoruz. Buna yeni bir başlangıç yapabiliriz ya. Bugünden başlayabiliriz. Bugünden idman yapmaya, bugünden kenara para atmaya başlayabiliriz.